Hanımım.
Hı.
Ya bu halledilecek iş her neyse ben gidip halledivereydim.
Niye? Ercan halleder. Hem onun işin adı yok ya. Böylelikle işinin de adı olmuş olur değil mi? <laughs>
Teyze.
Hı.
Ercan eniştem kaçmadı değil mi?
<laughs> Elimiz kolumuz uzun ya. Kaçtıysa buldururuz.
Buldurmaya ne gerek var ki? 100 lira fazla verin, geri gelir. Dünyanın neresinde olursa olsun gelir.
<laughs> Paşama bak be.
Senin canın sıkkın gibi. Ama öyle bir iki değil. Bayağı bir sıkkın. Çoklu sıkkın.
Ercan abi bir seferde 5 kez can sıkabilir. Maşallah. Tam düşmana salmalık kendisi.
Abi kayınçoları güreştirek mi?
Yo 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 yo. Zaten çok kalmayacak.
Ya ne olacak tertip ya? Doğru. Sadece bir round.
Ay Sevdacığım şekerim zaten şaka yapıyorlar. Ay ben şimdi Ercan'ı falan güreştiremem. O sadece atletizmde iyidir.
Ercan herkeslerden, her şeylerden kaçıyor ya.
Hı.
Atletizm de iyi olmayacak da ne olacak?
Aşkım ya, keşke sen de Ercan'la böyle olsan.
Olur da o kadar param yok.
Aman sen de.
Tamam ya şaka yaptım, küsme hemen.
Hanımım açsana. Sen aç konuş Ercan Efendi ile ben diyeceğim sonra derim.
Sen diyeceğini de Sadık. Allah Allah. Ne olacak yani şimdi Ercan benden para isteyecek. Ha şimdi istemiş ha sonra istemiş. Sen de diyeceğini de.